Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Şafım hayırlı kolay gelsin. Allah'a emanet olun şafım hayırlı. Görüşürüz şafım hayırlı, bay bay şafım hayırlı. Allah'a emanet olun şafım hayırlı, dikkat edin. Kendinize hayırlı. Bir kere kornaya basabilir misiniz şefim? Karma yük treni ayrıldı istasyonda. Buluşmadan sonra kalkışı iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar. Saat 8:50 treni gidiyor. Görüşürüz, bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.